İstanbul turnemize hız kesmeden devam ediyoruz. Efendim bizler bugün sizlere Arnavutköy'den sesleniyoruz. Market alanındayız. Bu alanla alakalı birçok şey konuşacağız. Detaylı bilgiler öğreneceğiz ama bunlardan önce yanımızda işletmemizin sahibi Ferhat Bey var. Gelin hep birlikte kendilerini tanıyalım ve burada vermiş oldukları hizmetleri Ferhat Bey'den öğrenmiş olalım. Ferhat Bey, öncelikle programımıza hoş geldiniz.
Teşekkür ediyorum. Çat Kapı programı olarak siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk Ferhat Bey. Şimdi güzel sohbetimize başlayacağız ama bunlardan önce bir sizleri tanıyalım.
Tabii ki. Adım Ferhat, soyadım Çelik. bin dokuz yüz seksen dört Muş doğumluyum. İlk orta ve lise öğrenimimi Muş'ta tamamladıktan sonra iki bin dörtten beri İstanbul Arnavutköy'de ikamet ediyorum. Marketçilik baba mesleği olduğu için ilkokul yıllarından beri market sektörüyle uğraşmaktayız. Bunun dışında otomotiv, emlak, servis taşımacılığı, tarım ve hayvancılık sektöründe de aile şirketi olarak faaliyet gösteriyoruz.
Buranın kuruluş hikayesi nasıl başladı?
Buranın kuruluş hikayesi aslında Muş'tan e, beri gelen bir yolcumuz var. Yaklaşık doksanlı yıllarından beri babam bu işi yapmakta zaten. Yani bir nevi Muş'tan getirdik, Arnavutköy'de e, devam ettiriyoruz Arnavutköy'de.
Devam ettiriyoruz.
Yaklaşık iki bin on yediden beri İslam Bey Mahallesi'nde müşterilerimize hizmet vermekteyiz. Yaklaşık altı ay önce de mağazamızı komple yeniledik müşterimize, müşterilerimize daha kaliteli bir hizmet vermek için. Böyle.
Muş'tan aslında bizler buraya geldik ve hizmetlerimizi İstanbul Arnavutköy'de veriyoruz ama şimdi burada bizler geldik, içeriği gördük, bayağı geniş bir alanda hizmet veriyoruz ve ürün yelpazemiz çok fazlasıyla geniş. Birazcık bu konulara da girmek istiyorum. Kaç çeşit ürünümüz vardır bizim burada?
Yaklaşık bu mağazamızda on bin çeşite yakın ürünümüz var. Gerçekten bir geniş yelpaze ürün çeşidi olarak. Bu mağazada genelde kalite ve güvene gerçekten çok önem veriyoruz. Kalite olmaz, olmazsa olmazımız.
Vermiş olduğunuz değerli bilgiler için ve bu güzel sohbetiniz için öncelikle sizlere teşekkür ediyoruz ve bu yolda başarılarınız daim olsun.
Çok teşekkür ederiz. Sizlere de tekrardan hoş geldiniz diyorum.
Hoş bulduk. Efendim bir sonraki başarılı konuğumuzda görüşmek üzere. Ben Zehra Fidan, Çat Kapı programı hız kesmeden devam ediyor.